Bilindiği üzere aşı ve izlemler sürelidir. Yapılması gereken başlangıç ve bitiş tarihi vardır. Yani belirli bir tarih aralığında yapılma zorunluluğu vardır. Ana ekranın sol menüsünde bulunan İş Planı butonuna tıklanarak İş Planı ekranı açılır. Ekranın üst kısmında listeleme kriterleri bulunur. Hemen altında ise iş planları kategoriler halinde tarih sıralamasına göre listelenir. İş planı ilk açıldığında bulunduğunuz ay içerisinde sona erecek olan işlemleriniz görüntülenir. Yapılacak işlemler panelinde bulunan hızlı tarih değiştirme seçenekleri ile bugün, bu hafta ve bu ay içerisinde yapılacak işlemleri görüntüleyebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Bu tarih seçeneklerine tıkladığınızda sadece yapılmayan işlemleri görüntülersiniz. Eğer yapılan işleri de görüntülemek isterseniz yapılanları da göster seçeneğine tıklamak gerekir. Listelemeyi daha farklı tarih aralıklarında yapmak istenirse listeleme kriterleri başlığı altında bulunan ilk tarih ve son tarih bilgisinin değiştirilmesi gerekir. İş planında ilk tarihe göre seçeneği ile girilen başlangıç ve bitiş tarihleri arasında başlayan işlemleri listeleyebilir. Aylık performans kontrolleriniz için ise son tarihe göre listeleme yapmanız gerekir. Seçilen iki tarih arasındaki iş planları altta bulunan listele butonuyla ya da klavyeden F2 tuşuna basarak görüntülenebilir. Girdiğiniz tarihler arasında yapılabilecek işlemler için yapılabilecek işler kutucuğunu işaretlenerek listele butonuna tıklanır. Girilen tarihler arasında başlangıç ve bitiş tarihi olmayan fakat tarih aralığı geniş seçildiği için görüntülenmeyen iş planlarının görüntülenmesi sağlanır. Görüntülenmesi istenmeyen iş planı üzerinde sağ tıklanarak iptal et seçeneği seçilir. Bu işlem görüntülenmek istenirse ekranın üst kısmında bulunan yapılanları da göster kutucuğu işaretlenerek listele butonuna basılır. İstenirse iptal edilen işlemin iptalini kaldırmak için yine üzerinde sağ tıklanarak iptali kaldır seçeneği seçilir.
Belirli bir veya birden fazla kategorideki iş planlarını görüntülemek için sağ tarafta bulunan kategorilerden seçim yapılır. Seçimin tamamını kaldırmak için ya da tamamını seçmek için tümü seçeneğine tıklanır ve listele butonuna basılır. Seçilen kategorilerdeki iş planlarını yazdırmak için ekranın alt tarafında bulunan ön izleme butonuna tıklanır veya klavyeden F3 butonuna basılır. Seçilen listeleme kriterlerini sıfırlamak için temizle butonu kullanılır. İş planı düzenle butonu ile iş planının bakım işlemini gerçekleştirilir. Bu butona tıkladığınızda tüm iş planları temizlenir, kişi aşı ve izlemlerinden iş planları tekrar oluşturulur ve yapılan aşı ve izlemler tekrar yapıldı olarak işaretlenir. Veri girişlerinize bağlı olarak zaman zaman iş planınızı düzenlemeniz gereklidir. Yeni iş planı ekle butonu ile kendinize özel bir iş planı oluşturabilirsiniz. Örneğin ileri bir tarihte yapacağınız bir faaliyeti iş planına işleyerek takip edebilirsiniz.